Evet, yavaş yavaş son 6 aya girmiş bulunmaktayız. Belki de siz bu videoyu izlerken artık son 6 ayın içine girdik. Mezunlar için aslında olay daha TYT'den yeni çıkmışlardı. Türkçeyi çekiştiriyorlardı beraber. ÖSYM nasıl böyle sorarsın, bu nasıl Türkçe şeklinde. 12. sınıflar daha yeni 12. sınıf olmuşlardı. Ne ara sınav öğrencisi olduk, bunun telaşına düşmüşlerdi. Ama bunların hepsi artık geride kaldı ve siz artık sınav yolculuğunun ortasına geldiniz. Zamanın ne kadar hızlı geçtiğinin farkındasınız. Ama bunun farkında olduğunuzu gösteren aksiyonlar almadınız henüz veya almıyorsunuz zaman zaman. O yüzden ben zamanın size ne kadar artık hızlı geçtiğini, kısaldığını ara ara videolarda hatırlatacağım. Şimdi size son 6 ay videoları, böyle son 3 ay videoları, son 1 ay, son gün videoları vesaire böyle çok fazla videolar ben de çektim daha önce, çekenler de var zaten. Ama genelde anlatılan işin hep güzel tarafı. Yani son 6 ayda şöyle çalıştım, şununcu oldum. Son 6 ayda işte çalıştım, Boğaziçi'ne girdim, işte ilk 1000'e girdim, ilk 10.000'e vesaire vesaire. Hep böyle iyi tarafını gösteren noktalar aslında olayın. Ama son 6 ayda niye herkes, bir iksir mi var, bir mucize mi var da son 6 ayda çalışmaya başlayan herkes başarılı oluyor? Ben size işin sadece bu tarafını göstermeyeceğim. Çünkü iki tane örnek vereceğim size. Yaşanmış canlı örnek. Yani aslında biri şu an 2. sınıfta tıpta, biri ise hala YKS çalışıyor. 3. senesinde mezunlukta. Ve bunlar ikisi de benim çok yakın arkadaşım. İkisini de hani 9. sınıftan birini 7. sınıftan itibaren tanıyorum. Ve size ilham kaynağı, aslında neler yaşayabileceğini size önceden söyleyebilecek iki tane örnek. İkisi de başarı örneği değil. Biri başarısızlığın örneği aslında. Biri de başarının örneğini size vereceğim. Yani şimdi bu 6 ayda ne yapacağınız, 2 yıl sonra siz üniversitede misiniz? Üniversite 2. sınıf, 3. sınıf bir doktor musunuz? Yoksa hala üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci misiniz? Bunu belirleyecek aslında bu 6 ayda nasıl aksiyonlar aldınız, neler yaptığınız. Şimdi birincisiyle başlayayım, Buğra. Önce 9, 10, 11'lerinden de çok kısa bahsedeyim. Az çok yakın öğrencilerdi. Yani ikisi de fen lisesi öğrencisi, ikisi de böyle çok kötü değil, ikisi de zeki öğrenciler. İkisi de çok çalışmayan öğrenciler. 9, 10 ve 11. sınıfta. 12. sınıfa geldiğimizde de hala işin farkında değillerdi bence. Özellikle başlarda ikisi de. Ben 11. sınıftan itibaren bence işin farkındaydım ve 11'i sağlam tutmanın ve faydalarını gördüm. Hala farkında değillerdi 12'ye başladıktan sonra ama Buğra, yani şu an tıpta olan, bazı şeylerin daha farkındaydı. Yani ders çalışması gerektiğini biliyordu. Ben Buğra'yla bunun üzerine konuşmalar çok yaptık 12. sınıfta. Artık zamanı geldi vesaire tarzında birbirimizi motive eden, birbirimizi gaza getiren konuşmalar. Yavuz da bir zamandan sonra biz bu konuşmaları yaparken farklı yöne gitmeye başladı. Yani yolunu değiştirdi bence. Buğra'dan yolunu değiştirdi ve son 6 ayda böyle sınıfta birkaç tane kız vardı. Çok hani onların da durumu iyi değildi. Onlarla beraber sürekli kahve içmeye gidiyordu. Ne dersi dinliyordu, ne işte ders çalışmaya gidiyordu. Kütüphaneye gidiyordu ama ne kadar verim alıyordu? Verimsiz çok çalışıyordu Yavuz ve zaten bir zamandan sonra artık böyle içtikleri kahvelerin falını bakıyorlardı. Derste fal bakıyorlardı. Kantinde inip fal bakıyorlardı vesaire vesaire. Tamamen dersten kopup sanki bir falcı edasıyla sürekli fal bakıyorlardı. Hatta bir gün falcıya falan gitmişler.
Ona şey demiş falcı, senin Ali diye bir arkadaşın var mı? Var demiş. İleride çok iyi yerler, bilmiyorum beni mi yiyordu ama ileride çok iyi yerlere gelecek falan filan tarzı olaylar da olmuş. Neyse, bu işin farklı boyutu zaten. Şimdi Yavuz bu yönde gitmeyi tercih etti ve şu an 3. senesinde, mezunun 3. senesinde bir kere o ipi bıraktığınız zaman sonradan toplaması çok zor oluyor. Bakın, beynimize böyle bir robot değiliz değil mi? Evet, dinlenmemiz gerekiyor ama siz dinlenmeyi 3-4 gün, 5 gün beyne alıştırdığınız zaman sizin o 5 günlük dinlenme süreciniz onun toplamayla beraber 15 güne çıkıyor. Beyin çok kolay alışır. Çok kolay böyle rahatlar, çok kolay alışır. Yani siz bir yıl ders çalışın, üstüne 2 gün ders çalışmayın, beyin ona alışır. Böyle bir yıl boyunca ders çalışmayın, sonra böyle ders çalışmaya çalışın, çok zorlanırsınız. Yani en az bir 20-30 gün sağlam bir şekilde çalışmanız gerekiyor. O yüzden vereceğiniz molalara da çok dikkat edin. Neyse, Buğra ise gerçekten farklı bir yol izledi ve her teneffüs biz Buğra'yla öğle araları vesaire kütüphaneye gitmeye başladık. Denemeler çözmeye başladık vesaire vesaire. İyi bir 6 ay geçirmişti Buğra. Ve en son denemede okulda yapılan, ben hiçbir denemede beni sınıfta kimse geçemedi. 12. sınıfta farkımı ortaya koymuştum falan demişim. Neyse, Buğra ise son denemede beni bir kişi geçti. O da Buğra'ydı. Ben okulda 3. olmuştum. Buğra da 2. olmuştu. Yani gerçekten emeğinin karşılığını almıştı. Sınavda çok yapamadı. Çünkü yanında cenaze falan oldu çocuğun. Ama yine de tıpa girdi. Samsun tıpta okuyordu. Ve son 6 ayda aslında aynı yerde başladıkları Yavuz'la biri şu an doktorluk yolunda, biri ise şu an 3. mezunluğunda. Bilmiyorum artık ne yapacak. Bakın arkadaşlar, hem sizin içinizde Buğra da var, hem Yavuz da var. Son 6 ayı nasıl geçireceğinize bağlı olarak siz Buğra da olabilirsiniz, Yavuz da olabilirsiniz. Bakın, sizi şu anda aşağı çeken her şeyden kurtulun. Ben saçlarımdan kurtuldum çünkü bir değişim gerektiğini düşünüyordum. Yani böyle gitmeyeceğini düşünüyordum mesela fiziğin. İyi aldım fizikte. Ya bakın, en küçük detayları bile bence artık düşünme vakti. Ya erkekler, ben mesela sınav hazırlanırken çok fazla saçımla oynardım. Hep böyle böyle bir şeyler yapardım. Vurun 3'e. Yani kim görecek ki size? Veya ne bileyim böyle farklı farklı en ufak detayları bile, çünkü sizin detaylar belirleyecek sıralamanızı. Alacağınız aksiyonlardaki detayları bile düşünmek gerekiyor artık. Yani ben kendimi rüzgara bırakayım, ben dersimi çalışayım, zaten devamı gelir falan kafasıyla değil de her adımını planlayarak devam ettiğin sürece başarılı olursun. Yani şöyle bir söz var ya, var mı bilmiyorum ama planlı bir aptal plansız bir dehayı yener diye. Evet, bu çok doğru ya. Planınızı sağlam kurduktan sonra çok zeki olmanıza gerek yok. Yani bu sınav zaten zekayı ölçen bir sınav değil. Bu sınav, hani size bir şey paylaşmıştım ya ben, bir çizelge. O çizelgedeki kaçar saat ders çalıştığınızı ölçen bir sınav. Netleriniz artmıyor olabilir. Gayet normal. Yani hala net konuşmak için erken dedim ya, kendinizin en büyük rakibisiniz.
Ama yavaş yavaş artık 2,5 milyon kişi rakibiniz olmaya başlayacak. Yani bir kişiyle siz şu ana kadar mücadele ediyordunuz. Ama bu zamanlardan sonra artık özellikle Şubat aylarından itibaren siz bir kişiyle mücadele ettiğiniz o mücadele artık 2,5 milyon kişiyle edilen bir mücadeleye dönüşecek. O yüzden buna hazırlıklı mısınız? Ben size sürekli geçmişi hatırlatıyorum değil mi? Videonun başında bile geçmişi hatırlattım. Peki geçmişe baktığınızda memnun musunuz? Geçmişinizden memnun olmayabilirsiniz. Çok güzel bir söz söylemiştim bence. Geçmiş güneşler için ağlamaktan ziyade gelecekteki güneşlere bakmalısınız diye. Onun üzerine 2-2,5 hafta geçti. Planladınız mı? Bu zamana kadar o 2,5 haftada neler yaptınız? Ya bakın çok küçük zaman dilimleri bile çok kıymetli. Zamanınızın kıymetini iyi bilin. Yani bir şey beklemeyin. Yani ders çalışmak için o fitilin yanmasını beklemeyin. O fitili siz kendiniz yapın. Çünkü o fitilin yanmasını beklerseniz sürekli bir karşınıza engel çıkacak. Yağmur yağacak, rüzgar esecek, çakmak yanmayacak, kibrit yanmayacak, bir şeyler olacak. O yüzden o fitili siz kendiniz ateşlemeye çalışmanız gerekiyor. Umarım size 6 ay sonra Yavuz olmuş değil de içinizdeki Buğra'yı ön plana çıkarıp Yavuz'u bir kenara koymuş, tarihin derinliklerinize göndermiş olarak görürüm. Ya ikisi de dediğim gibi canlı örnek. Son 6 ayda bir mucize yok. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Disiplin, disiplin, disiplin. Motivasyondan ziyade her zaman ön plana disiplini alıp disiplini kurmanız gerekiyor. Bakın en ufak şeylerde bile böyle şey yapmaya çalışmayın. Bir arkadaş mesela mobil oyunlardan nasıl kurtulabiliriz diyor. Ya arkadaşım hani ben ne diyebilirim ki buna? Mobil oyunlardan nasıl kurtulabilirsin? Silerek. Mobil oyunu silerek. Bakın benim mesela şu an çok fazla zamanımı alıyor. Instagram, işte Twitter, şusu busu. Bu hafta sonundan itibaren ben silme kararı aldım. Hafta içleri Twitter kullanmayacağım. Facebook zaten kullanmıyorum ama Twitter kullanmayacağım. İşte Instagram kullanmayacağım. Sadece WhatsApp kullanacağım ve YouTube'da da ders videoları izleyeceğim. Bakın bence böyle şeyler yapma zamanı geldi artık. Yani siz hala gününüzü telefonla geçiriyorsanız, ders aralarında telefon bakıyorsunuz. Ben bakın ders çalışma saatinizden bahsetmiyorum. Ders aralarında siz telefon bakarsanız ders çalışma veriminiz düşer. Ben 12. sınıfta aldığım o ders çalışmadaki verimi hiçbir hayatım boyunca almadım. Hala da alamıyorum. Çünkü telefon gerçekten o verimsizliği çok fazla arttırıyor. Ya verimlilikten sizi alıyor, çöküşe doğru sürüklüyor. En azından ders aralarında telefon bakmayın. Yani sabah kapatın, akşam açın. Yani hiç bırakamıyorsunuz. Ama ben sizin yerinizde olsam gerçekten şu an bakmazdım telefon. Çünkü 6 ay sonra ben telefon bakabilirim. Ama 6 ay sonra bir şeyleri düzeltmek için çok geç olacak. Hatta belki 6 ay bile değil. Yani bundan 3 ay sonra, sınava 3 ay kalmışken bazı şeyleri düzeltmek zor olacak. O yüzden belki de köprüden önceki son çıkış derler ya. Hani bunu gelin iyi değerlendirin. Yoksa sonu sizin için çok güzel olmaz. Yavuz'a dönüşürsünüz. Buğra olmak varken. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.